Her hasta için ayrı bir tedavi uyguluyorsunuz.
Tabii tabii kök hücre de uyguluyoruz.
Peki totalde hocam mesela ne kadar kaç tane, kaç çeşit tedaviniz var?
Yani
Her hastanın hikayesine göre ayrıysa
şöyle, yani temel olarak 20'nin üzerinde diyeyim. Ayrıntıya girdiğimizde 36 civarında farklı yöntem var gerçekten.
o kadar yani.
Tabii çok var.
Oo.
Yok, tek yöntemle hallolmuyor işte. O yüzden çoğaltıyor. Gittikçe çoğalıyor.
Tek çiçekle bahar gelmiyor yani.
Biz de onların tabii kurslarına gidiyoruz, öğreniyoruz onları ki hastalarımıza daha kısa sürede daha iyi yarar sağlayalım. Az önce dediniz ya, ağrı neredeyse canı orada.
Can orada atıyor.
Aslında bozukluk neredeyse canımız orada.
Doğru.
Hep herkes biraz ağrıya yönlenmiş. Ağrı kesiciyi aldığında oh iyiyim diyor ağrı kesiciyle. Ama şu var, altta yangın devam ediyor ve bir gün deprem olacak.
Hı hı.
Tabii yani bunu hastalar bir süre sonra yaşıyorlar. Ufak tefek çözüm değil.
Yani ağrı dindirmek burada çözüm değil.
Mutlaka mekanizmayı, oradaki bozukluğu, arızayı çözerek ağrıyı kesmek lazım. Yoksa ağrı kesiciyi ver, radyofrekansı yap, lazeri yap, belekortizonu yap, hasta iyileşecek mi? Maalesef bir kısmında iyileşme oluyor ama bir kısmında da hiç olmuyor ve bozukluk ileride daha büyük problem olarak karşısına çıkıyor hastanın.